Herkese selamlar. 2 Ağustos Cumartesi günü. İnşallah keyifli bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Dolu dolu bir video olacak. Ne konuşacağız? Özellikle Cuma günü beklentinin çok altında gelen tarım dışı istihdamla bir anda işler çok terse döndü ve dünya borsalarında bir satış gördük. Bitcoin'de bir satış gördük. Altında biliyorsunuz bir haftalık bir geri çekilme vardı ciddi. Bir anda çok ciddi bir şekilde yukarı geldi. ABD tahvillerinde alım geldi ve faizler düştü ve bu gelen tarım dışı istihdam verisiyle beraber Amerika'nın bir faiz indirim sürecine başlayacağı neredeyse kesinleşti ve bir anda taşlar yerinden oynadı. Şimdi altına, S&P'ye, Türkiye borsasına ve de 10 yıllık faizlere hepsine şöyle bir bakacağız. Ondan önce de yarın biliyorsunuz pazar günü Bağdat Caddesi'nde böyle sizlerle güzel bir buluşma düzenledik. Orada forumda kapatmıştık ama çok fazla talep geldi. Biz de katılmak istiyoruz diye. Videonun altına açıklama bölümüne bir Telegram linki bırakıyorum. Oraya girerseniz pazar günü Bağdat Caddesi'nde saat 6'da güzel böyle bir toplantı yapacağız. Hem sizlerle buluşacağız, videolar çekeceğiz, piyasa konuşacağız, sizin sorularınızı birebir cevaplayacağız. Katılmak isteyenler oraya girerse linke, orada da konum paylaşılacak. Ben kendim bilgi vereceğim. Pazar günü Bağdat Caddesi'nde saat 6'da dediğim gibi de çok keyifli bir gün olacak. Çünkü sizlerle buluşmak bize büyük keyif veriyor. Sizlerin sorularını cevaplamak, birebir temasta bulunmak çok daha keyifli. Şimdi gelelim hikayeye. Cuma günü tarım dışı istihdam verisi geldi ve bütün haftaya baktığınız zaman aslında bütün hafta Amerika borsaları böyle bir yukarı gitmişti. Bitcoin'de iyi bir hava vardı, Ethereum'da iyi bir hava vardı. Türkiye borsası gayet iyi. Bu arada Türkiye borsasını da konuşacağız. Türkiye borsası da yukarı gitmeye devam ediyor ki Cuma günü dünya borsalarında ciddi satış varken ona rağmen gene diri durmayı başardı. Tabii altın çok dayak yemişti. Neredeyse 3250 dolarlara doğru geliyordu. Gümüş Perşembe, Cuma çok ciddi bir satış yemişti. Ve bir anda tarım dışı istihdam verisiyle beraber altında o geri çekilme bir anda sert bir yukarı tepkiye, S&P'de, Nasdaq'ta tepeden ciddi bir satışa, Bitcoin tarafında tepeden ciddi bir satışa, önemli desteklerin kırıldığı bir seviye ve Cuma günü açıkçası tam haftanın sonunda iş günü piyasa birazcık karıştı. Şimdi ne olduğuna şöyle bir grafikler üzerinde bir bakalım. Şimdi burada özellikle Veriyle beraber tahvillere bir alım geldi ve faiz indirimi tarım dışı istihdamın beklentinin altında gelmesiyle beraber bir faiz indirim sürecine başlayacağı kesinleşmeyle beraber ABD 10 yıllıkları 4.40'tan neredeyse 4.20'lere kadar geldi. Ve muhtemelen önümüzdeki dönem bu 4.12'deki önemli banda doğru da geri çekilmeye, faizlerde geri çekilme devam edecek. Bu çekilmeyle beraber de altında aslında 4-5 gündür 3400 dolarlarda, 3260 dolarlar ki bizim burada altında size söylediğimiz en önemli bölge 3250 dolardı. Yani 3250 dolar kırılmadığı sürece panik olacak bir şey yok. Yatay konsolidasyon devam ediyor. Tabii dünkü de datayla beraber altında da bir anda tekrardan 20 günlük ortalamanın üzerinde bir kapanış aldı. Güzel bir dönüş oldu. Tabii ki önümüzdeki günlerde gene altında karşımıza çıkacak artık şöyle bir yeni bir düşüş kanal trendi var. Bir düzeltme trendi. Ve tabii ki işte önemli yatay bantlar olacaktır önümüzdeki dönem. İşte 3450 bunların aslında en önemli bandı. Ama altındaki dönüş güzel oldu. Tabii burada önemli olan şey şu. Hani 3450 ve 3500 doları kırarak hareketin yeni bir formasyon hedeflemesi. Dolayısıyla 3450 ve 3500 dolarlarda altında kırılana kadar da bu süreç devam eder. Şimdi arkadaşlar yakında bununla ilgili de bilgi vereceğiz. Yeni dönem başlayacak. Onunla ilgili de bir kampanyamız olacak. Şimdi piyasalarda, trendlerde bir yükseliş dönemi vardır. Sonra da o yükselişin bir sindirme dönemi vardır. Sindirir. Bu zaten sağlıklı da bir yapıdır. Ama bu sindirme süreci yataya doğru böyle uzarsa 4-5 ay. Şimdi tabii burada 4-5 ay boyunca evet ürün güzel yükseldi, düşmedi. Yatay gidiyor ama işte o 4-5 ay çok uzadığı zaman düzeltme süreci siz reel anlamda aslında getiri kaybetmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla altındaki hikayede aslında buydu. Yani bizim hani yatay konsolidasyon devam ediyor derken 4 aydır zaten gram altın hemen hemen aynı yerde sayıyor. Şimdi ons altın dünyada çünkü 2500 dolardan 3500 dolara çok güzel bir rally yaptı. Burada da dinleniyor dedik. 2500 kısa vade 3250 dolar aşağı kırılmadığı sürece dünyada ons altında bir problem yok. Ama yatay konsolidasyon devam ediyor. Şimdi yukarı hamlenin altında başlaması için 3450 dolar ve 3500 dolar. Bu seviyelerin üzerine doğru hareket başladığı zaman işte bu süreci bitirip yeni bir trend başlıyor muyu konuşacağız. Öbür taraftan tabii ki işte tahvillere gelen alış, faizlerin düşüyor olması, önümüzdeki dönem faizin düşme olasılığı. Öbür taraftan tabii S&P'ye ve Nasdaq'a, Amerika borsalarına ciddi bir satış getirdi. Şimdi ona bakalım. Şimdi S&P tarafına baktığınız zaman özellikle 6450'lere kadar gitmişti S&P.
Ama burada Perşembe günü zaten bir dönüş vardı. Cuma da bu datadan sonra 6330'un içine girince satış 6244'e kadar evrildi. Yani bizim burada boğa tuzağı dediğimiz işte bir önceki direncin geri dönüşte eğer destek olamıyorsa buranın kırılımında satış baskısı daha da artar ve 3244'lere kadar da bakın 3243'e kadar da geldi. Şimdi S&P'de tabii 3243 çok kritik olacak önümüzdeki dönem. Bunun kırılımında 3160 ve pardon 6160 ve 6070 bölgelerine kadar Amerika borsalarında satış baskısı gelebilir. Öbür taraftan Bitcoin tarafına baktığınız zaman riskli varlıklarda Bitcoin'de de son dönemde özellikle şu 116.200 destek seviyesi çok önemli ve çok kritikti. Perşembe, Cuma günü buralar kırılınca satış baskısı burada da arttı ve 111.900 yani hareketin başladığı yere kadar neredeyse geldi. Artık önümüzdeki günlerde 111.900 önemli bir destek olacak. İşte makro beklentiler, makro haber akışlarıyla piyasadaki arz ve talebi ölçtüğünüz teknik yapıyı, destek ve dirençleri bile doğru koymayı öğrendiğiniz zaman talebin nerede artabileceğini, momentumun nerede artabileceğini veya satışçının mı, satıcının mı daha fazla arttığını, trendin mi döndüğünü, bunların hepsini çok rahat okuyabilirsiniz. Önemli olan şey bir grafiğe baktığınız zaman o grafiğin bam tellerini bulabilmek. Yani evet herkes bir şey çiziyor <laughs> ama ressam da çiziyor. Yani o zaman da herkes çizse, çizmekle bu iş olsaydı sadece o zaman bütün ressamlar değil mi para kazanırdı. O yüzden burada bam tellerini bulmak çok ama çok önemli. İşte mesela daha demin ne dedik? Mesela Bitcoin'de 116.200 çok önemli bir yerde. İşte S&P'de 6330'un üzerinde kalıcılık çok önemliydi. Satış var. Ama burada ne tetikledi? Tarım dışı istihdamın beklentinin altında gelmesi bir anda tahvillere alım getirdi. Faizler düştü. Çünkü niye önümüzdeki dönemde demek ki artık bir faiz indirimi neredeyse kesinleşti. Öbür taraftan borsaya baktığınız zaman borsa son bir aydır farkındaysanız veya bilmiyorum hala ön yargılı olanlar var. Tabii çok önemli değil. Herkes kendi bilir. Her koyun kendi bacağından asılıyor. Son bir aydır çok ciddi getiriler elde etti yatırımcısına. Ya kardeşim işte biz zaten daha bir yıldır içerideyiz, perişan olduk. İşte zaten o senin sorunun. Yani o borsanın sorunu değil. Senin bir yıldır borsada pozisyonda kalıyor olman senin kendi sorunun. Ama son 15 gündür, son bir aydır doğru zamanda pozisyon alan adamlar şu anda %15, %20 karda ve herkes Allah razı olsun diyor. İşte her ürünün bir zamanı var. Bitcoin'in de var, altının da var, Ethereum'un da var, hisse senetlerinin de var.
Düşüş trendleri var, çıkış trendleri var. Siz düşüş trendlerinde eğer içeride kalır bir sene beklerseniz perişan olursunuz. Siz bazen zararına satıp çıkmazsanız %4, %5 ile bir anda %40 zarar edersiniz. Artı reel getiriden olursunuz. İşte amatör bir yatırımcıyla bilinçli bir yatırımcıyı ayıran en büyük belki iki tane özellik bu çok basit. Satmayı bilebilmek, zararına da karına da. Şimdi Türkiye borsası Amerika borsalarında sert satışlar olmasına rağmen Cuma günü iyi durdu, iyi kapattık. Önümüzdeki dönem ben Borsa İstanbul için daha olumluyum. Bunu 1,5 aydır söylüyorum. 9400'den beri söylüyorum. Ben önümüzdeki dönem yıl sonuna kadar borsanın diri, istekli, kağıt bazı hareketlerin çok olduğu, çünkü bir sürü kağıt paçavra seviyesine kadar düştü. Arkadaşlar her şeyin bir fiyatı var. Her şeyin bir zamanı var. Hayatta hiçbir şey sonsuza kadar düşmüyor. Sonsuza kadar da çıkmıyor. O yüzden şu anda borsaya işte bir ay önce ben video çekip son bir yıldır ilk defa borsaya böyle bir video çekmiştim bir ay önce. Hatta herkes şaşırmıştı. Hani hocam sen bu kadar topa girmezsin diye. Çünkü bir sene önce çektiğimiz yayınlarda yazın Bodrum'dan ya arkadaşlar borsadan uzak durun. Mevduat faizi gram altında portföyünüz kalsın demiştim. Orada da insanlar şaşırıp ama birçok insan dinleyip borsadaki payını en aza indirip mevduat faizi grama. Şimdi böyle bir uyarıdayken de birçok o geçen sene o pozisyon alan insanlar bu sefer tam ters pozisyon alıp, çünkü niye? Ne dendiğini anlarsanız, ne dendiğini ve size bu gösterildiği zaman da sonuçlarıyla, sebepleriyle, aa evet ya mantıklı, dur ulan kağıtlar dolar bazında bu seviyeye gelmiş, dur ben buradan ufak ufak toplamaya başlayayım. İşte dediğin zaman işte oluyor. İşte bunun için benim ne anlattığımdan çok senin ne anladığın çok önemli. Saldıran, küfreden, alay eden, bizi sahtekarlıkla suçlayan. Bu arada bu kardeşlerimize çok yakında ellerine celpler gelecek. Hazırlıklı olun. Nur topu gibi davalarınız olacak. Şu anda bir avukat kardeşimle anlaştım. Yaklaşık 15-20 kişiye dava açılıyor. Elinize celp geldiği zaman insanlarla alay etmenin, küfretmenin, aşağılamanın ne demek olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Hükümetle, savcıyla, hakime derdinizi anlatırsınız. Ona göre de bakarsınız. Bundan sonra zaten böyle yapacağım. Hiç bu insanlara cevap vermeyeceğim. Direkt hukuken ellerine celp gidecek. Mahkemelik olacaklar. Şeriatın kestiği parmak acımaz. O yüzden hakimimiz, savcımız ne derse de biz de bir şey demeyeceğiz. <laughs> Ama bundan sonra ben uğraşmayacağım artık. Buna karar verdim. Borsa tarafı için dediğim gibi ben olumluyum.
Hatta işte Ağustos önümüzdeki haftada gene bir jestim olacak size ve bakacağız. Arkadaşlar yarın da dediğim gibi kahveye katılmak isteyenler Telegram grubuna girip oradaki benden haberi bekleyebilirler. Herkese şimdiden hayırlı pazarlar.